Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piggy'den kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Yanımda da kuzenim Merve ve kardeşlerim Ahmet'le Beyza Nur var. Videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet.
Arkadaşlar bu arada kardeşim Ahmet'in de YouTube kanalı var. Onun kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Ee, sabit yorumda linki olacaktır. Onun kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Kuzenim de yakında ee, bir kanal açacak. E, açtığı zaman da e, onun kanalında koyarım linkini.
Karakol seçtim.
Evet.
Oyuncuyu seçelim bence hep beraber.
Oyuncu alıcıyı seçiyorum.
Hı hı.
Ben de oyun çöktü.
Ay.
Oyun mu çöktü? Sen de oyunun üzerine çök.
Çöktü, daha güzel bir çöktü.
Dur bakalım kim olacak peki?
Ben biliyordum.
Aa!
Bye bye Roblox.
Ahmet oldu.
Ahmet.
Ehmet. Ah. Karakolda
Arkadaşlar bu arada bakın e, üstümü değiştirdim. Nasıl olmuş sizce? Bence e, yakıştı diye düşünüyorum ben.
bence çok güzel.
Yani bizce de çok güzel.
Şey,
Hı hı.
benim üstümde de vardı ama benim e,
Tamam Beyza, söylemene gerek yok bunu. Bilmelerine de gerek yok zaten arkadaşların.
üstüm çok güzel olmuş. Al.
Söylemene gerek yok.
Çok çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Mis gibi olmuş.
<laughs>
Güzel.
Aldım ben mavi anahtarı.
Tamam. Aç hadi şurayı.
Tamam, açmaya gidiyorum hemen.
Burayı aç, burayı, burayı. Burayı aç. Çok çabuk bir uyanmasın.
Dur dur.
Neredesin?
Geliyorum.
Evet geliyor. Bak domuzcuk uyandı. İlk turuncu anahtarı al.
Ah.
Ben aldım turuncu anahtarı.
Yeşil anahtarı alıyorum.
Diğerlerini de siz alın. Tamam. Nisanur sen de bu tarafta illaki bir şey vardır, onu al.
Aldım. Aa, şunu alın, şunu. Bunu alın.
E, havucu alma.
Havuç var, alamam onu.
Aa doğru, Ahmet Piggy'ydi değil mi?
Evet.
Evet.
Bot değildi.
Ben nedense boz... Ahmet niye aşağıda bizi bekliyorsun çocuğum?
Evet. Bizi öldürecek ya. Biz kaçarız, kaçarız. Merve ölmezsin inşallah.
Olamaz, geliyor.
Kim?
İnşallah.
Ahmet.
Pis.
İyi bir şey diyeceğim. O zaman Ahmet öldürebiliyorsa biz de ona havuç... E, pardon. Kime havuç veriyorduk biz? Tavşana mı?
Evet, yok.
Hayır. Ee, Pony.
Ata. Ata.
Ha, Pony'e o zaman Ahmet bizi öldürebiliyorsa biz de Pony'e e, havuç verebiliriz.
Evet.
Evet.
O zaman bizim de böyle bir hakkımız var. Ben gidiyorum havuç vermeye.
Kimi öldürdü ki?
Hı hı. Onun bizi öldürme hakkı varsa biz, bizim de e, havuç verme hakkımız var.
Onu yirmi... Evet.
Tamam, kırmızı anahtarı buldum.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Merve koş koş, ben kırmızı anahtarı aldım.
Tamam. Ay! Ay Ahmet Allah seni.
Mavi anahtar açıldı mı mavi? Açılmıştı ya, doğru.
Umarım ölmem.
Oğlum bir çekil lan.
Turuncu anahtar peki kullanıldı mı?
Aha. Ben kırmızı anahtar kullanıldı diye biliyordum.
Sarı anahtarı buldum. Aldım. Sarı anahtarı aldım.
Kırmızı anahtar kimde?
O kullanıldı abla.
Tamam. Ben de yeni gördüm.
Karakterler.
Domuzcuk yedi saniye içinde gitti.
Çok mu komik?
Ahmetciğim ama senin bizi öldürme hakkın varsa bizim de seni yani
Ama niye gülüyorsun? Alt tarafı öldüm. Bak alt tarafı öldüm.
etkisiz hale geldin.
Niye gülüyorsun?
Alt tarafı etkisiz hale geldi. Niye abartıyorsun?
O zaman niye gülüyorsun?
Niye gülemez miyim?
Alt tarafı birini, birini öldürdüm.
Havuç bir tane daha buldum. Havucu alabilirsin.
Nerede havuç?
Ee, kaçış kapısının orada bir yerde.
Kaçış kaçış.
Kaçış koşuş koşuş değil. Kaçış koşu.
Kaçış dedin ama kaçış kaçış.
Kaçış koşuş değil. Kaçış kaçışı.
Acaba Pony nerede?
Ee, ilk olduğu yerde biliyor musun? Ahmet oralarda döndüğü için o...
Beni yakalayacak. Ya. Ya. Şunu öldürün ya.
Allah kahretsin. Allah.
Merak etme, geliyor Pony. Öldürecek onu.
Pis. Merve.
Efendim.
Ee, şey söndü, yukarı yukarısı söndü, oraya git. Orada orada e, neydi? Orada benzin var. Abi neden Merve'yi öldürmüyor?
Ben alıyorum.
Bir saniye. Ahmet yirmi saniye neden yok o şey olmadı, etkisiz hale gelmedi?
Beni attı ama tekrar katılıyorum.
Orada takıldım ya.
Hı. Tamam. İyi o zaman.
İyi. İyi oldu. Oh.
Bir tane daha havuç olsa vereceğim de.
Lan kafam lan çarpıldım galiba ben.
Oh canıma da değsin.
Onun için de bir tane kurşun lazım.
İyi de benzin yok ki burada.
Benzin mi?
Yok.
Yukarıda olurdu.
Şey var. Söndürme tüpü var.
Yok o açıldı, o açıldı.
Olamaz.
Ama
Ya bu niye koşmuyor?
Ya. Koşma tuşu var ya abla. Kendi
Var, evet biliyorum ama basmama rağmen koşmuyor. Lan!
Hain gibi ölmedi abla. Hain gibi ölmedi.
Hmm, acaba hmm,
Yeşil anahtarı açıldı.
yok e, on, onu değil. E, İngiliz anahtarını arıyorum ben.
Herhalde ablam İngilizleri taş taşıyacak öyle.
Ne diyorsun oğlum?
Neden? Çünkü adı üstünde İngiliz anahtarı.
Lan git. Git.
Oraya ışınlanır, ışınlanabilir abla.
Biliyorum ben zaten.
İngiliz anahtarını açtınız mı?
Yok.
Aa, ben bulamıyorum İngiliz anahtarını.
Ben de. Ben de.
Tamam.
Ben de.
Ee, yukarı,
Ahmet'i oyalı.
Güzel.
Bir tık.
yukarıda da vardı. Bir yerde de vardı.
Tam gidip açacağım işte.
Olamaz.
Hayır.
İngiliz anahtarı nerede?
Merve öldü.
Bilemiyorum şu anda İngiliz anahtarını ama öldüm. Ahmet öldürdü. Bakacağım şimdi nerede. Ahmet seni oyundan atmam yok mu?
Yapamazsın ki.
Nasıl atamam?
Oyuncuyu tekleme diyor.
Yo, atabilirim.
Alt tarafı öldürdük. Daha ne yapacağız ki?
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Abi yanlış yere gidiyorsun. Abi yanlış yere gittin.
Dur bakayım İngiliz anahtarını bulayım.
Hayalet mi oldu?
Hı hı.
Geliyorum.
İngiliz anahtarı burada Nisan'ım.
Olamaz, ben de öldüm.
Aa, oyun bitti. Ana,
Neyse, zaten en son ben kalmıştım.
ana kaçacaktık.
bin beş yüz T B domuz parası.
Bir beş yüz.
Domuz.
Daha sonra haini seçer miyiz?
Doğmuş Peppa Pig.
Olur. Ay.
Doğmuş Peppa Pig.
O zaman o zaman karnaval seçelim.
Neyi seçiyoruz?
Canavar. Doğmuş Peppa Pig oynuyoruz.
Canavar değil, karnaval.
Ahmet ne saçmalıyorsun oğlum?
Yazılı, yaz, yazılışı kar, carnaval.
Doğmuş Peppa Pig.
Yazılışı carnaval. Değil mi?
Canavar değil, canival diye yazılıyor.
Kıs kıs.
Hı hı.
Hani hani ayın seçmeyecektik bir daha. Ben
Seçelim.
Neyse, herkes birbirinden uzaklaşsın.
Şimdi bakın.
ben seçmeyecektim.
Hiç kimse ben değilim demesin, kanıtlamasın, tamam mı?
Ben seçmeyecektim.
Hı hı. Kanıtlamayacaktık ama Ahmet.
Ama ne yapayım seni? Ses, sesli şey, sessiz şeylere gıcık oluyor.
Sana sesini kıs demiştim.
Kimse bilmesin.
Ben gıcığım. Ben gıcığım. Gıcık oğlu gıcık oğlum ben olacağım.
Merve nerede?
Buradayım ya.
Görmedim ki seni.
Nasıl görmüyorsun?
Görmedim.
Kızım önündeyim ya.
La. Hayalet mi oldum? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Öteki burada ne arıyor Allah aşkına?
Ben ben şey anahtarı al, ben sarı al.
Doğmuş Peppa Pig, doğmuş Peppa Pig,
Ya söyleyemedim ya. Of ya. Ben neden söylemiyorum hiç?
doğmuş Peppa Pig, doğmuş Peppa Pig,
Bilmem.
Ya go go go.
doğmuş Peppa Pig, doğmuş.
Peppa Pig. Domuz Peppa Pig.
Tamam susun artık.
Bu arada anahtarı ben alıyorum. Abla sen de şunu oyala.
Olamaz, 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 olamaz. Beyaz anahtar kullanılmış bile.
Kaç mermimiz var? İki. Ben be, e, ne ablası ya? Ve Beyza'dan veya Merve'den şüpheleniyorum.
Ne hayır ben değilim.
Bunun ikisinden birini vuracağım.
Tamam.
Ya ben değilim.
Tamam vurabilirsin. Vur.
Ama abi ben değilim.
Vur Ahmet. Vur.
Benim.
Ama sen kesin sen değilsin.
Vur lan.
Kesin sen değilsin.
Vur vur.
Sıkıyorsa vur.
Vur vur. E, hain kim ortaya çıkar belki.
Koş koş. Ama bence vurmayın, vurmayın.
Lan vursana.
Hayır ortaya çıkar.
Ama kesin sen e, şey değilsin. Beyza kesin.
Lan vur diyorum vurmuyor işte ama.
Vursana.
Biraz ben de toplayacağım. Şu an kaç? yirmi altı mermi.
Anne, bismillahirrahmanirrahim.
İlk Beyza'yı vuracağım.
Neden?
Peki sen hangisi?
Ya hayır. Ben değilim.
Şimdi anlarız. Ahmet vursun şimdi anlarız.
Ama kanıtlayabilirim.
İlk göreni öldüreceğim lan.
Ama kanıtlayabilirim.
Ben ben ilk göreni öldüreceğim.
Olmaz, kanıtlamak yok.
Beyza'ymış.
Kanıtlayabilirim demiştim zaten. Ama zaten hain ölürse oyun bitiyor ki.
Evet.
İşte sen hain misin?
Beyza kimseyi öldürememiş. Hatta dur ben yeni bir şey alayım.
Ya bunun için, bunun için küsmene gerek yok.
Lan ben oyuncu seçemiyorum.
Seçme.
Ben oyuncu seçemiyorum. Evet tamam.
Bundan alıyorum.
Lan oyuncu bot seçtim yanlışlıkla.
Ne yaptın?
Lan ben oldum.
Aha.
Ahmet.
İnşallah abimi seç.
Bilerek seçmedim. Vallahi oyuncu bot seçtim.
Bu arada arkadaşlar ee, yeni Piggy aldım.
Ah şey neydi?
Biliyorum ama ben.
Böyle ahtapota benzer bir şey işte.
Nereden biliyorsun?
Mavi.
Belki de onu almadım.
Ama ben yine Glenn oldum ya.
İyi ki olmuşsun.
Ben Glenn miyim ben?
Ben Piggy olayım görürsünüz. Ne aldığımı.
Vallahi ben seçmiyorum kimin olduğunu şu anda.
Oğlum göğsümden niye el çıkıyor benim? Herhalde içimde şey var.
Götünden çıkar tabii.
Neydi?
Ya ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Öcü yok. E, neydi onun ismi?
Ya ben alacağım.
Şey olabilir. Sentinel olabilir. Mavi sentinel.
Koş koş ben alacağım. İçinde bir şey varsa ben alacağım. Al.
Mavi anahtarı da sen al.
Çabuk çabuk çabuk.
Ver ver ver.
Gel lan buraya.
Oğlum işimizi çok zorlaştırıyorsun şu anda. Oyuncu bot seçtim. Niye yani?
Yani neydi? Bir şey oluyor mu neydi?
Yani lan işimizi gerçekten çok zorlaştırdın ya.
Yok.
Evet.
Sanki
Hep senin
İki
bilerek yaptım.
yüzünden.
Piggy birden.
Gerçekten çok.
Mavi anahtarı açtım.
Şu anda yani senden kaçsak ondan kaçamayacağız. Ondan kaçsak senden kaçamayacağız.
Lan hayır. Uzak dur benden.
Durmam.
Vallahi ikinizden birisini bulacağım.
E ben değilim.
Ne alaka?
Olamaz. Öldüm.
Öldün mü?
Şey, ee, acaba mor anahtarın kasası nerede?
Hı hı.
Sanki bir yerdeydi de.
Lan çekil.
Ya!
Lan ya. <laughs> Ya vallahi siz var ya siz.
Ne seçiyoruz?
Durun.
Bir keresinde peki ben çok...
Piggy hayatını kaybetti.
Ay, neydi onun ismi? Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Umarım ben olurum Piggy.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Umarım ben olurum.
Yeni Piggy'mi göstermek istiyorum.
İnşallah olursun çünkü ben seçmiyorum komutlarla.
Hı hı.
Eğer yine ben seçilirsem <laughs> beleş para.
Umarım ben olurum.
<laughs> Beleş para.
Ama kaçınca para alıyoruz. Haberiniz olsun.
He, on beş lira.
Ay bir de ben oluyormuşum.
Sen
Aa, Beyza olmuş.
Bezos, Bezos Nur Polat.
Ya abi.
Neyse bir dahakine ben olurum artık.
Bezos Nur Polat. Olacak ki.
Hadi bakalım kaçacağız inşallah.
Osurcan sandım.
Ne diyorsun oğlum ya? Ayıp.
Bak neden?
Çok saçmalıyorsun gerçekten.
Ne yazık ki sürünemiyorsun.
Aa, kafama, kafama şey mi?
Hiç kimse sürünemiyor. Ben niye sürünemiyorum?
Herkes.
Oğlum ben zıplayamıyorum.
Ya.
Ben zıplayamıyorum. Ben nasıl kapan kuracağım şimdi?
Ne yazık ki sürünemiyorsun.
Ay, ayı kapana kuramıyorum.
Ay, ya abi sen
Ben nasıl zıplayacağım ben şimdi?
Nisanur gel kırmızı anahtarı al.
kuramazsın ki ayı kapanı. Ben kurabilirim.
Ben turuncu anahtarı aldım.
Wow.
Lan. Lan lan lan.
Beni öldürmek isteyen Beyzoş Nur Polat.
Anam.
Ne yaptın hayvan?
Ne diyorsun oğlum?
Aa, sıkıştım.
Ayrıca öyle hayvan falan da demiyoruz.
Ama nasıl kırdı ya?
Lan hayır! Öldüm. Keşke o küçük yere gitseydim.
Hocam bir fener, el, el feneri falan yok mu?
Beyza şu anda neredesin?
Hayalet olayım bari.
Söylemem ki.
Oturma odasında.
Evet, oturma odasındayım şu an.
Tam kal orada şu anda.
Aha kırmızı dişli.
Kırmızı dişli.
Kırmızı dişli mi?
Ee, mükemmel.
Ee, mavi anahtar açılmamış. Mavi anahtar açılmamış dostlar.
Gidip açacağım şimdi. Beyza bir gelme la arkamdan.
Gelirim. Öldürmek yok mu bunda?
Aa.
Lan ben geçeyim. Lan hadi mavi anahtarı açın bak. Mavi anahtarı kapıyı kırarım o.
Oğlum Beyza peşimi bıraksa ben sence de.
Kapıyı kapattım. En sevdiğim roman çalı sesi.
Şu an sizi kaybettim.
Allah kahretmesin. Keşke kaybetseydin. Gel lan buraya.
Kırmızı mavi tane enekter nerede mavi enekter?
Ya açıyorum.
Enehter diye bir şey yok Ahmetciğim. Anahtar diye bir şey var.
Enekter. Lan ben zıplayamıyorum. Bak ya ayı kapanı kurmuş. Ben ayı mıyım?
Ahmet ne alaka?
Gitmiş ayı kapanı kurmuş. Ben ayı mıyım? Ben ayı mıyım dostlar?
Beyza.
Öldürmek var ama.
İyi o zaman ben de seni silahla vurayım o zaman.
Lan!
Ahmet, Ahmet şu anda başım çok büyük dertte, beni kurtarman lazım.
Olmuyor. Nasıl?
Beyza peşimde.
Zıplayamıyorum. Bak vefat edeceğim en sonunda.
<laughs>
Neyse buna kapat.
Ay ben kalırım burada ha.
Lan mavi anahtar açıldı mı?
Aha.
Lan zıplasana.
Valla biz şu anda yakalamacı oynuyoruz Beyza'yla.
Turuncu anahtar nerede? Açıldı mı?
Açıldı. Bu bilmiyorum. Açıldı açıldı. Şu an zaten turuncu olduğu turuncu yerin oradayım.
Ya.
Ya!
İntihar etti Ahmet.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Diyor ki beni Beyza öldürmesin, ben kendim öleyim.
Neden? Beni mi seçeceksin yine?
Adam intihar etti.
Ben seçmedim ki.
Mini kedi next please.
Galeri.
Merve seçmiş.
Hayır Beyza'yı ben seçmedim.
Ay be bak bunu seçmiş.
Oyun seçmişti.
Hadi galeri, tamam hadi galeri olsun.
Hayır hayır.
Kolay tabii.
Bence oyuncu olsun, oyuncu.
Oyuncu bot niye kim seçiyor?
Ahmet.
Abim seçiyor. Abi sen olacaksın.
Lilix kokuş.
Şu ismimi de düzgün oku artık. Lilix Kukuti değil, Lilix Siviti.
Abi bak sen seçersen. Abi.
Birazdan göreceksiniz e, yeni aldığım Piggy'yi.
Belki ahtapot domuz.
Ben biliyorum onun ne yaptığını ama söylemeyeceğim.
Domuz Peppa.
Hayır ya. Almadı onu.
Belki domuzla.
Zaten domuz.
Evet arkadaşlar bakın.
Kırmızı anahtar bende.
Bunun müziği çok güzeldir.
Zıplayamıyor.
Nara aç. Nara.
Zıplayamıyor.
Yukarı gel. Yukarı yukarı.
Aa, dahta buldum.
Neredesin?
Dahta.
Yukarı. Merve.
Burada niye?
Geliyorum.
Bunun adı kim bilmiyorum.
Şu aradan çıkabilsem.
Yeni bir tuzak alsam da iyi olur.
Neredesin? Bak burada. Bak domuzcuk uyandı şimdi.
He, bunu biliyorum ben. Bunu biliyorum.
Maviyi ben aldım.
Ya of ya. Bak bunu biliyordum.
Mavi anahtarın yerine... Neredeydi ki mavi anahtar?
İşi gücü beni öldürmek zaten.
Bunu aldığını biliyordum abla.
<laughs>
Çok mavi anahtar acılı.
Ya!
Abi sus.
Sen sus.
Taklit etme.
Herhalde ahtapot ekse geliyor.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir saniye ben hemen geliyorum.
Ay!
E, turuncu anahtarı alırken öldüm ya. Hiç kaçamadım zaten.
Şuraya da bir kapan koyayım.
Çok az param var. elli param var. Onunla küçük birader alırım.
Evet, oyun bitti. Ahmet bu oyun ne yapalım?
Hemen. Aa, gözüm karardı.
Hiç kimse oynamıyor ki Piggy.
Bir dakika. Neyse artık bence artık burada da videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, artık videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, videoma like atıp güzel bir yorum yaparsanız da sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.